Merhaba, hoş geldiniz. Bugün hepimizi düşündüren bir soruyu ele alacağız. Yapay zeka ile insanlık tarihini yeniden yazmak mümkün mü? Eğer tarih yeniden yazılabilir ve geçmişin olayları daha farklı bir şekilde yorumlanabilirse, bu insanlık için ne anlama gelir? Hazırsanız bu derin konuyu birlikte keşfedelim. Ama başlamadan önce videomuza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde daha fazla içeriğe ulaşabilir ve topluluğumuza katkıda bulunabilirsiniz. Yapay zeka, son yıllarda teknolojinin hızlı gelişimiyle birlikte hayatımızın neredeyse her alanında devrim yarattı. Sağlıktan eğitime, sanattan mühendisliğe kadar birçok sektörde zaten yerini aldı. Ancak pek çok kişinin merak ettiği bir başka alan daha var. Tarih. Peki yapay zeka, insanlık tarihine nasıl bir katkı sağlayabilir? Tarihi olayları daha derinlemesine inceleyip yeniden değerlendirebilir mi? Eski medeniyetlerin sırlarını çözüp, hakkında çok az şey bildiğimiz geçmişe ışık tutabilir mi? Hadi gelin, bu sorulara bilimsel gelişmeler ışığında birlikte bir göz atalım. Yapay zeka ve tarihsel veriler. Yapay zeka, sahip olduğu devasa veri işleme kapasitesi sayesinde geçmişe dair buluntular, yazılı kaynaklar, hatta kayıp medeniyetlere ait ipuçlarını büyük bir hızla analiz edebiliyor. Bugün yüzlerce insanın onlarca yıl boyunca üzerinde çalışabileceği verileri, bir yapay zeka sistemi sadece birkaç saat içinde işleyebilir. Bunun sonucunda ise yepyeni tarihsel keşiflere ulaşmamız mümkün olabilir. Ama burada kritik bir konu var. Yapay zeka, yalnızca elindeki verilere dayanarak çalışır. Eğer o verilere eksik ya da hatalı bilgiler sızmışsa, yapay zeka da yanlış çıkarımlar yapabilir. Yani, her ne kadar teknolojik bir mucize olsa da, yapay zeka bizim ona verdiğimiz bilgilerle sınırlıdır. Geçmişi doğru anlamak elimizdeki verilere, bu verilerin doğruluğuna ve çeşitliliğine bağlı. Tarihi yeniden yorumlama gücü. Yapay zekanın en büyük avantajlarından biri, önyargılardan uzak bir analiz yapabilmesidir. İnsan olarak, kültürel, politik veya duygusal geçmişimizle her zaman tarafsız olamayabiliyoruz. Kendi tarihimize bile çoğu zaman subjektif bir gözle bakabiliyoruz. Ancak yapay zeka, tarafsız bir gözle tarihe bakabilir. Farklı kültürlerden, coğrafyalardan gelen bilgileri bir araya getirip, bağımsız bir perspektiften değerlendirebilir. Örneğin, bir arkeolojik kazıda çıkarılan yazıtlar ya da eski eserler yanlış yorumlanmış olabilir. Yapay zeka, farklı veri parçalarını birleştirip, o zamana kadar görmediğimiz yeni bağlantılar keşfedebilir. Ama bu noktada bir şeyin altını çizmemiz lazım. Bu tarafsız analiz gücü, tarihin tamamen baştan yazılacağı anlamına gelmez. Yapay zeka, elimizdeki verilerle tarihin bazı karanlık noktalarını aydınlatabilir, yanlış bilinen bazı detayları düzeltebilir, belki de yeni perspektifler sunabilir. Ancak tarihi olayları kökten değiştirmek ya da yeniden yazmak pek de mümkün değil. Sonuçta, olan olmuş ve tarih kayıtlara geçmiştir. Yapay zekanın yapabileceği şey, tarihe başka bir açıdan bakmamıza olanak tanımaktır. Bu aslında oldukça büyüleyici bir fikir.
değil mi? Düşünün, binlerce yıl önce yaşamış medeniyetler hakkında hiç duymadığımız detayları yapay zekanın yardımıyla öğrenebileceğiz. Belki de tarih kitaplarında okuduğumuz bazı olayların aslında sandığımız gibi olmadığını, bambaşka bir anlam taşıdığını keşfedeceğiz. Ama unutmayalım, tarih her zaman bir veri yığını değil, insanlık deneyiminin kendisidir. İnsanların hisleri, yaşadıkları, kültürleri ve inançları tarihin yapı taşlarını oluşturur. İşte yapay zekanın anlamakta zorlanabileceği en karmaşık nokta da burasıdır. İnsanlık ve zaman makinesi. Bu, bilim kurgu filmlerinde bizi hep büyülemiş bir fikir, değil mi? Geçmişe gidip olayları değiştirmek, tarihin akışını yeniden yazmak. Ancak gerçek dünyada tarihin yeniden yazılması demek, yaşanan olayların gerçekten farklı gerçekleşmesini sağlamak anlamına gelmez. Yani, ne yazık ki bir zaman makinesi icat etmiş değiliz. Fakat bu noktada yapay zekanın sunduğu olanaklar devreye giriyor. Belki olayların seyrini değiştiremeyiz. Ama yapay zeka sayesinde tarihe bakışımızı, olayları anlama ve yorumlama biçimimizi büyük ölçüde değiştirebiliriz. Yapay zekanın tarihi anlamlandırma gücü. Yapay zeka, bugün elimizde bulunan belgeler, arkeolojik buluntular ve yazılı kaynakları inanılmaz bir hız ve derinlikle inceleyebilir. Olayların sebeplerini, tarihi figürlerin aldıkları kararların ardındaki nedenleri daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Belki de bugüne kadar gözden kaçırdığımız ya da yanlış yorumladığımız bazı belgeler, yapay zekanın gözünden bize yeni kapılar açabilir. Bu da insanlık tarihinin bilinmeyen yönlerini gün ışığına çıkarabilir. Düşünsenize, bir yapay zeka eski bir metni analiz ederken hiç fark etmediğimiz bir ipucunu yakalıyor ve binlerce yıl önce kaybolmuş bir uygarlık hakkında yeni bir şey keşfediyoruz. Ancak burada durup bir gerçeğin altını çizmek gerekiyor. Yapay zeka, bir zaman makinesi değildir ve tarihin akışını geri döndürmez. Geçmişte olanlar oldu, yaşandı ve sonuçlarını bugün yaşıyoruz. Yapay zekanın yaptığı, olan bitenleri daha iyi anlamamıza ve doğru bir şekilde değerlendirmemize yardımcı olmak. Tarihi yeniden yazmak, aslında geçmiş olayların daha doğru ve geniş bir perspektiften anlaşılması demek. Yapay zekanın sınırları. Her ne kadar yapay zeka inanılmaz güçlü bir araç olsa da, insanlık tarihini yeniden yazmanın belirli sınırları var. Öncelikle, yapay zekanın çalışabilmesi için elimizde güvenilir ve doğru verilerin olması gerekiyor. Örneğin, antik bir medeniyet hakkında elimizde çok az bilgi varsa, yapay zeka bu boşlukları kendiliğinden dolduramaz. Eksik bilgiyle çalışan yapay zeka, maalesef yalnızca kısıtlı çıkarımlar yapabilir. Bir diğer önemli nokta da şu: tarih sadece maddi verilere dayalı değildir. İnsanlık tarihini şekillendiren en önemli unsurlardan biri, duygularımız, kültürümüz ve yaşadığımız değerlerdir. İnsanların korkuları, tutkuları, umutları tarihin akışını belirlerken önemli bir rol oynadı. İşte bu gibi duygusal ve kültürel unsurlar, yapay zeka için her zaman kolayca analiz edilebilir şeyler değil. Olayların arkasındaki insan hikayelerini, duygusal kararları, kültürel dinamikleri yapay zekanın tam olarak kavrayabilmesi bugün için oldukça zor. Sonuç olarak, yapay zeka tarihe bakışımızı değiştirebilir.
yeni belgeler keşfetmemizi ve mevcut bilgilerimizi derinleştirmemizi sağlayabilir. Ancak tarihin tamamen yeniden yazılması ya da değiştirilmesi, yapay zekanın yeteneklerini de aşan bir şey. Zaman makinesini henüz icat edemedik ama yapay zekanın yardımıyla geçmişi daha net ve tarafsız bir şekilde anlamak mümkün. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da düşüncelerinizi bekliyorum. Birlikte yapay zeka ve tarih yolculuğuna devam edelim.